Evet dostlar, bugün Narlıgöl'e geldik. Jeotermal bir göl ama yine de içinde balıklar var. Yani yoğun şekilde balık atlıyor. Ama ne yazık ki kuşgözlemi yaptığımız için oltalarımızı getirmedik. Ufaktan bir pişmanlık duyuyoruz. Su da çok soğuk değil. Yani hafif ılık gibi.
Çok temiz bir su.
Çok temiz.
Şöyle gösterelim.
Etrafı da çok temiz. Enteresan bir şekilde insanlar burayı kirletmemiş.
Krater gölü aslında burası.
Ama doğası harika.
Volkanik bir yer.
Çok güzel bir yer.
Doğası çok güzel. Kamp yapmak için ideal.
Evet.
Ki balık tutmak için de ideal görünüyor ki balıklar suyun içinde pek durmuyorlar. Değil mi Ömer Hocam?
Aynen, çok sürekli <laughs> dışına çıkmak için sazan.
<laughs>
Büyük bir balık atladı, gördüm, sazandı.
Evet.
Çok güzel bir yer. Şiddetle tavsiye edilir.
Evet, selamlar, sevgiler.
Kendinize iyi bakın.